Sevgili dostlar merhaba. Sevgili Radyo on beş dinleyenleri, Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. ellinci Hikmet. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri buyurdular ki, Hakkı zikir esnasında Allah ile huzura ermiş olmadığından dolayı sakın zikri terk etme. Çünkü Hakk'ın zikrini ihmal, zikirdeki gafletten daha ağırdır. Cenab-ı Mevla seni gafilane zikrinden uyanıklığa, uyanıklıkla zikirden kalp huzuruna, kalp huzuruyla zikirden Allah'ın gayrını terk edip yalnız Allah'la zikirde bulunma derecesine yükseltebilir. Ve İbrahim Suresi yirminci ayeti celle, hem Allah'a göre bu zor bir şey değildir. Ne kadar güzel. Birazdan izah kısmında etraflıca bakacağız. Ama şöyle bir özetleyecek olursak, buyuruyorlar ki, Cenab-ı Hakk'ı zikrederken gafletle zikrediyor olabilirsin. Ama ben bu işi yapamıyorum. Ben bu işin hakkını veremiyorum. Ben virdimi gafletsiz çekemiyorum diyerek terk etme. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı zikretmeyi ihmal etmek, zikirdeki gafletten daha ağırdır, daha kötüdür. Gafletsiz çek, iyidir. Hiç çekmemekten daha iyidir. Hiç zikretmemekten daha iyidir. Gafletle bile olsa zikretmek. Allah Celle Celaluhu, gafilce zikrederken seni uyanıklığa götürebilir. Uyanıklıkla zikrederken seni kalp huzuruna götürür. Kalp huzuruyla zikrederken Allah'tan gayrını terk edip yalnız Allah'la zikirde bulunma derecesine yükseltebilir. Çünkü Allah için zor diye bir şey yoktur, diyor Hazreti. Şimdi bakın, burada önemli bir şey var. Allah dostları buyuruyorlar ki gafletle zikretmeyin. Ne demek gafletsiz zikretmek? Gafletsiz yapın ne demek? Bunun belki bir dolu manası vardır. Onlarca, yüzlerce, binlerce hikmeti vardır. Ama en basit anlaşılabilecek hususlardan biri de şudur. İnsanın gafletsiz zikretmeye çalışması aslında gafletsiz zikretmek gibidir.
Kalbindekileri atmaya gayret ederek zikretmesi aslında hakkını vererek zikretmek gibidir. Aynı değildir ama öyle gibidir. Yoksa her şeyden uzak, her şeyden arınmış, kalbinde sadece Allah Celle Celaluhu olarak dışarıdaki en ufak bir tıkırtıdan çıtırtıdan bile haberi olmadan o an Allah'ı Allah'la zikredebilmek Allah ehlinin işidir. Nihai hedef odur. Ama birisi ben bunu böyle yapamıyorum, ben gafletle zikrediyorum diyerek zikri terk ettiği anda bu nimetten mahrum olur. Çünkü gafletle işini yap, bir gün gelir gafletsiz yaparsın, bir gün gelir hal olur o sende, huzur olur, sonra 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 alır başını gider. Ama vazgeçtiğin anda hepsinden birden mahrum olursun. Bu şuna benziyor. Sevgilinin yanına gideceksin, fakat üstündeki kıyafet ona çok layık değil diye sevgiliyi görmekten vazgeçiyorsun. Yani utanırım, mahcup olurum ben onun yanına gidilecek kıyafeti giymedim diye. Ve bu defa görememekten dolayı özleyerek ölüyorsun. Kalk git, kalk git yahu. O senin kıyafetine bakmaz. O senin kalbine bakar. O senin sevgine bakar. O senin aşkına, muhabbetine bakar, haline bakar. En azından görmüş olursun. Oturursun, eline alırsın, dersin ya Rabbi ben bu işin hakkını veremiyorum. Ama sen lütfettin bana. Sen emrettin diye senin huzurundayım. Ne olur bunu yapabilenlerin yaptıkları gibi kabul eyle. Dostlarından kabul ettiğin gibi kabul et. Hakkını veremesen de. Hakkını vermek zaten onların işi. Benzer bir mevzu. Allah dostlarını ziyaret için zaman zaman duyarım. Filanca ziyarete gitmiyor. Niye? Hazır değilmiş. Hazır olsa zaten ziyarete gitmez, onu ziyarete gelirler. Neye hazır olacak? Hazır olmadığımız için gidiyoruz. Hazır olabilmek için gidiyoruz. O hazır olduğu için ona gidiyoruz. Biz hazır olsak bize gelirlerdi. Biz otururduk bir yerde. Hazır olmayanlar bize gelirlerdi. Bunun gibi. Şimdi bakalım izah babında neler söyleyecekler ki önemli bir husus malumunuz olduğu üzere zikrullah mevzu. Zikrullah Cenab-ı Hakk'a vuslat için en kısa bir yoldur. Dahası zikir ehlinin muhabbetine alamet ve ilan edilmiş velayettir.
Her kim zikre muvaffak olursa, apaçık velayetle muazzez ve makbul, zikir kendisinden alınmış olanlar ise uzak ve azledilmiş olur. Eskiden Allah dostlarına gelip gidip intisap etse bile evrad-ı ezkarı olmayan kişiler için muhip ifadesini kullanırlarmış. Seviyor. Hani gidiyor geliyor seviyor. Mürit demezlermiş. Muhip derlermiş. Öz evlat. Ebu'l Kasım el-Kuşeyri Hazretleri şöyle dedi. Zikir, velayet ünvanı, hidayet nurudur. Zikir, iradeleri ve ihlası tahkik eder. Başlangıçtaki halin sıhhat ve selamete erişmesini sağlar. Zikir, nihayetteki safaya delil olan kılavuz ve maksuda götüren vuslat yoludur. Kısacası, övgüye layık bütün hasletlerin merciği zikir ve menşei yine zikirdir. Zikrin faziletlerine bir son ve bu konuda gelen ayet ve eserlere nihayet yoktur. Fakat buna rağmen diyor, bununla beraber Bakara suresi yüz elli ikinci ayet-i celleyi ve bir hadis-i şerifi hatırlatmayı gerekli görüyorum. Ayet-i cellede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Beni zikredin ki ben de sizi yad edeyim, ben de sizi zikredeyim. Bir de hadisi kutsi, zikrin kutsiyetini ispat eden yüce delillerdendir diyor. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ben kulumun bana olan zannı üzereyim. Yani bana her ne zanda bulunursa onu halk ederim. Beni zikredince onunla beraberim. Eğer beni nefsinde, gizlice yani, zikrederse, ben de onu kendi nefsimde zikrederim. Beni bir toplulukta zikrederse, ben de onu insanlardan daha hayırlı olan mukarrabin meleklerin içinde zikrederim. Eğer kulum bana bir karış yaklaşırsa, ben ona bir arşın. Kulum bir arşın yaklaşırsa, ben ona bir kulaç yaklaşırım. Eğer bana yürüyerek gelirse, ben ona koşarak varırım. Yani bana zikirle yaklaşmak isteyenler için aradan imkan hicabını kaldırır, onlara yaklaşır ve tecelliyat nurlarımı arz ederim.
Daha ne desin? Cenab-ı Hak bu hadisi kutsi'de zikrin ne olduğunu, ne manaya geldiğini, neticesinin ne olduğunu, ne manaya geleceğini ancak arif kulların hakkıyla idrak edebileceği, bizim zevken bir hisle tahmin edeceğimiz bir hal ile ifade ediyor. Allah Celle Celaluhu her daim kendisini zikreden,